Merhaba. Bugün yine sizinle bir hikaye paylaşmak istedim. Konfüçyüs'ün bir hikayesini. Konfüçyüs insanlara bir şeyi öğretirken onu bir örnekle göstermenin ne kadar etkili olduğunu farkındaydı. O yüzden bir gün öğrencilerine bir ders vermek istediğinde eline bir vazo ve bir elma alır ve öğrencilerin karşısına çıkar. Elmayı vazonun içerisine bırakır, vazoyu yere koyar ve der ki bu elmayı bu vazonun içerisinden çıkartabilene elmayı hediye edeceğim. Öğrencilerden bir tanesi acıkmış olacak ki hemen atlar, ben çıkartabilirim der ve sahneye çıkar. Elini vazonun içerisine sokar, elmayı tutar, çeker fakat çıkaramaz. Zorlar, uğraşır fakat çıkaramaz. Ve en sonunda der ki elmayı yakaladım ancak elimi çıkartamıyorum. Konfüçyüs de onu uyarır. Elmayı bırakmadığın sürece elini o vazodan çıkartma şansın yok. Bir taraftan elmaya ulaşmak da isteyen öğrenci en sonunda baktı ki gerçekten çıkartamıyor. Elmayı bırakır ve elini çekip çıkartır. Ve yerine oturur. Konfüçyüs vazoyu tekrar yerinden alır, ters çevirir ve elma avucuna düşer. Herkes gülmeye başlar. Ne yani, bu kadar basit miydi? Konfüçyüs cevap verir. Hayır. Aslında bu kadar da basit değil. Bazen bir şeyi gerektiğinde bırakabilmek zor bir iştir. Cesaret ister, önemli bir beceridir. Eğer sımsıkı tuttuğunuz şey sizin hedefe ulaşmanızı, gerçekten ulaşmak istediğiniz şeye bir engelse onu artık bırakmanız gerekir. Özgür bırakmanız gerekir. Örneğin yanlış bir şey yapıyorsanız artık onu yapmayı bırakmanız gerekir. Hedeflere ulaşmak için bu çok kıymetli bir meziyettir. Hepimizin hedefleri var. Farklı farklı, farklı amaçlarla kendimize koyduğumuz, ulaşmak istediğimiz hedeflerimiz var. Bu hedeflere ulaşmak isterken size engel olan her neyse ve eğer siz o engeli öyle sımsıkı tutuyorsanız onu bırakın. Harika günler diliyorum size. Sağlıklı ve keyifli günler. Hoşça kalın.